Sevgili yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi Cumartesi yayınımız ve gümüşe özel yayın olacak. Gümüş ons ve gümüş gram T L için söz verdiğim gibi karşınızdayım. Dün söz vermiştim. Gümüşle alakalı bir türlü yorum yapamıyordum ve artık bu yayının gümüşe özel olmasını istiyorum. Gümüş yatırımcılarından da özür dilerim dün değinemediğim için. Dedikten sonra Instagram tarafından beni çok güzel destekliyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Daha henüz sorularınıza tam anlamıyla geri dönemedim. Çünkü inanılmaz bir yoğunluk var ve zaten piyasaların bu kadar hızlı olmasıyla da birlikte ben kendim de piyasada bir oyuncu, bir trader olduğum için e, kusura bakmayın, sorularınıza biraz gecikmeli cevap verebilirim bu tarafta. Teşekkürler burada da desteklediğiniz için beni. Şimdi gümüşün ons tarafında fiyat seviyemiz kapanışta yirmi iki dolar altmış dokuz sent. Hiç uzatmadan gayet net bir şekilde nerelere gidebilir ve hareketler ne olur, bunun arkasında neler var onu paylaşacağım. Şimdi Joe Biden seçildi ve bu netleşti, artık bu konuda bir tartışma yok. Joe Biden'ın kendisi yeşil enerjiye destek veren bir başkan olacak ve bu satın alındı. Fakat Brent petrol tarafında da yükseliş görüyoruz. Kafanız karışmasın, Brent petrol ve gümüş ons bir arada giderler. Neden? Onu da söyleyeyim. Şimdi petrol çıkartmak için gümüşün kullanıldığını biliyoruz. Petrol aramalarında ve petrol yeni petrol kuyuları için gümüş kullanılan bir emtia, altının aksine. Altınla ayrıştığı nokta burası. Fakat şurada bir Brent petrol grafiğini de açarsak eğer daha net anlatabileceğim. Gümüşle alakalı konuşuyorum, merak etmeyin. Şimdi petrolde bu rally'nin sonucunda bir elli elli beş dolarlara mı gidiyoruz görüntüsü var. Benim söylediğim şey elli ya da kırk dokuz dolardan bir fake yiyeceğimizde ki nitekim kırk dokuz dolardan bir fake yedik. Ben burada çok hızlı bir şekilde ki Joe Biden'ın da seçilmesiyle birlikte elli elli beş dolarları hemen görebileceğimizi düşünmüyorum. Yani daha doğrusu elli beş dolar ve üstünü hemen görebileceğimizi düşünmüyorum. Bu gümüş için pek de faydalı olmayacak. Dediğim gibi e, gümüş için çok faydalı olmayacak. Gümüş grafiğini tekrar açalım. Şu anda E T F'ler, E T F'ler nelerdir? Bazıları şey diyor, hocam çok karmaşık konuşuyorsunuz, biraz daha akıcı. E, E T F dediğimiz sanal anlamda altın ve gümüşlerin alım satımına yarayan sanal kontratlardır. E T F'lerde bir azalma gördük. Evet, short pozisyonlarında artış, yani açığa satışlarda ve E T F'lerin alıcı pozisyonların stop olması konusunu gördük. Gümüş tarafında, keza altın tarafında da öyle. Altında nasıl şu anda bütün dünyanın bin yedi yüz elli beş doları ve bin yedi yüz elli doları destek olarak çalıştıracağını düşünüyorsa, gümüşün ons tarafında da bugün komple gümüşü değerlendirmeyi düşünüyorum. Birazdan gram T L'ye geçeceğim. Benimle birlikte kalın.
Şimdi anlamadığınız nokta olursa lütfen videoyu başa sarın, tekrar izleyin. yirmi iki on ve yirmi bir doksana kadar bir, bu bantta yirmi iki on ve yirmi bir doksan bandına doğru geri çekilmeler büyük yatırımcılar tarafından bekleniliyor. Bu sanal kontratların, E T F'lerin patlamasıyla birlikte stop out olunması ve şu anda short pozisyonların E T F tarafında daha baskın, yani short bu arada açığa satış demek, yani satışa oynamak demektir bu arada short pozisyonlar. Bunlarla birlikte gümüş tarafında ne yazık ki ons anlamında daha aşağıda yer-, yerimiz var. Ha, bu buradan yirmi iki altmış dokuzdan açılışla birlikte yirmi üç elliye kadar gitti. Hocam siz yanıldınız. Hayır. Ee, yanılma durumu yok. Buradan bir tepkiyle yirmi üç ellilere doğru gider gibi bir görüntü olabilir. Sakın buna aldanmayın. Yatırım tavsiyesi olmadan işte tren kaçıyor, gümüş yükselmeye başladı, Sami Tekcan bilemedi, yanıldı. Ee, bunun daha satışı gelecektir. İlla ki bir tepki olacaktır. Şimdi bu videoyu dinleyen arkadaşlar bazıları, hepiniz değil, şey zannediyor. İşte pazartesi piyasa açıldı, sabah oldu. E, Sami Tekcan videosunda ne söyledi cumartesi videosunda? Aşağıda yerler verdi değil mi? Evet, güzel, aşağıda yerler verdi. Adam ya da kadın şöyle bir şey bekliyor pazartesi sabah. yirmi iki altmış dokuzdan piyasa açılsın ve bir anda pat diye yerin dibine girsin. Şimdi biz bunları söylerken tepki alımları, tepki yükselişleri olabilir. Bunu artık yani çocuklar bile biliyor, finansal okur yazarlığı olan. Lütfen böyle yani, e, otuz sent, kırk sent yukarıya gittiğinde işte bilemediniz yukarı gitti, para kazanacaktık, kazanamadık. E, trendleri okumamız lazım ve büyük yatırımcıların E T F pozisyonlarına bunlara bakmamız lazım. Yani burada benim için, benim için otuz sentlik, kırk sentlik bir hareketin yukarı yönlü hiçbir, e, manası olmayacaktır. Hani ne zaman olabilir? yirmi üç elliyi kırar. yirmi üç elliyi kırdıktan sonra dört saatlik mumu tepeye diker. O zaman ben derim ki evet, burada bir değişik bir durum yaşandı. O zaman diyebilirim. Bunun dışında benim beklentim, e, yüksek ihtimalle birlikte yirmi bir doksanlı seviyelerin zorlanacağı, yirmi bir doksanlı seviyelerin zorlanacağı. Buradan shortlar mıyım? Buradan bir satış, açığa satış dener miyim Forex piyasalarında? Hayır, deneyeceğim nokta daha çok hareketli ortalamaların kesişeceği yirmi üç on gibi noktalarda yirmi üç on seviyelerinde bir short denemesi belki yapabilirim. Orada da stop out olacağım seviye yirmi üç altmış dört, yirmi üç altmış altı bu gibi seviyeler. yirmi üç altmış dört, yirmi üç altmış altıda da stop koyarım. E, oradan bir short denemesi olabilir. E, gümüşte peki otuz dolar beklentileri konuşuluyordu daha bundan birkaç ay öncesine kadar, bunu siz de söylediniz. Evet, hala gümüş ons tarafında otuz dolar beklentisi var ve gümüşün fazlasıyla her türlü enerji anlamında kullanıldığı için hala böyle bir beklenti var. Uzun vadede gümüşte elinde gümüş bulunduranlar, yani fiziksel anlamda veya işte bankada uzun vadeli gümüş tutuyorum, ne yapmam gerek? Buradan Paldır küldür aşağı doğru gidecekse verim mi? Uzun vadeciyseniz vermenize gerek yok. Açık ve net söyleyelim yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi T L bacağına bakalım. T L bacağında da bunun hiç uzatmaya gerek yok. beş ellilere kadar gidebilecek bir yeri var. Dolar T L'den kaynaklı bunu biraz daha geniş tutmamız gerekli. Bu beş elli beş kırk bandı genişletilebilecek bir bant. Çünkü dolar T L'den kaynaklı bunu söylememizin sebebi, başka hiçbir sebebi yok. Pazartesi sabah piyasa açıldığında beş seksen beşleri görebiliriz. Dediğim gibi aynı ons tarafında yaptığım yorum burada da geçerli. Lütfen sizden rica ediyorum şu videoları rica ediyorum iki kere dinleyin. Çünkü iki kere dinlemeyince pazartesi olduğunda o yukarı doğru tepki geldi bak gördün mü? Ya zaten bu beklenilen bir şey ama tepkiye hiçbir zaman yatırım yapılmaz. Ben hayatım boyunca yatırımımı tepki hareketine göre yapmadım. Adı üstünde tepki hareketi. Esas burada yatırım yaparken dikkat etmemiz gereken şey gideceği yere doğru bir harekette yatırım yapmamız gerekli. Tepkilere ben şahsen oynamayı sevmiyorum. Eğer sizin böyle bir oyun planınız varsa sizi yönlendirmeye çalışmıyorum ama gümüş tarafındaki net görüntüye baktığımızda böyle duruyor. Yani gram T L tarafını tekrar yorumlayacak olursak beş seksen beş beş doksanlara kadar bir tepki alımları gelebilir ama aşağı tarafta hala gideceğimiz yer e, net olarak konuştuğumuz yani beş kırkların bir görülmesini bekliyoruz. beş kırk tarafının görülmesini. Felaket tellalcılığı yapıp da işte bu aşağılarda dört yetmiş dört altmışlar da var. Oralara doğru bir sarkma gelebilir diyen insanlar da var. Şu an için bunları konuşmanın çok erken olduğunu ve gümüşün aynı zamanda enerji sektöründe, enerji piyasasında fazlasıyla kullanıldığını biliyoruz. Evet, E T F'ler patlamış olabilir. Şu an sanal kontratlarda insanlar shortluyor olabilirler ki bu doğru da. Fakat e, fiziksel anlamda da zaten enerji çıkartma ve işte yeşil enerji olaylarında da kullanılacak bir şey olduğunu düşünüyorum ki öyle de zaten bilimsel anlamda da öyle. E, bununla birlikte gümüşün altına oranla ilerleyen zamanlarda önümüzdeki üç ay altı aylık periyotta gümüş mü altın mı denildiğinde hala bu periyotta gümüşü seçmeye devam edeceğim. Bunların da sebebini bilimsel anlamda açıklıyorum. Çünkü altın tarafında ne yazık ki son zamanların en büyük satışlarını gördük ve son zamanların en büyük satışlarını bir kenara koyun. Altını insanlar almamaya başladılar fiziksel anlamda. Bunun sebebi herkesin elinde altın var. Altın çok pahalandı ve merkez bankalarının satıyor olması. Yani burada size yüz tane şey sayabilirim ve altın mı gümüş mü diye defalarca video yaptım. Bu kanalda görebilirsiniz. Şu an için üç ay, altı ay, dokuz aylık periyotta önümüzdeki günlere baktığımızda gümüş mü altın mı diye bir tercih yapacak olursam, eğer illaki ikisi arasında bir tercih kullanma şansım olsaydı Gözümü kapatır direkt gümüşü seçerdim. Bu da işte siz gümüşü seviyorsunuz, altını sevmiyorsunuz. Bunun duygusallıkla sevip sevmemekle alakası yok. Bilimsel açıdan da baktığımızda hangisi daha çok işe yarıyor diye ve önümüzdeki günlerde işte Joe Biden'ın seçilmesi, güneş enerji sistemleri, yani bunları çoğaltabilirim. Burada bu videoyu yarım saatte yapabilirim ama yapmayacağım, merak etmeyin. Bunlardan kaynaklı gümüşün daha etkili olacağını ve düştüğünde toplanılması gereken emtianın bence altın olmadığını söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmadan. E, pozisyonlarınızı çok dikkatli alın. Lütfen paranızın tamamını gümüşe, altına bağlamayın. Yani şu yanlış, işte düştükçe alın, düştükçe alın, bütün parayı gümüşe bağlayın, bütün parayı altına bağlayın. Bu son derece yanlış, son derece riskli. Sepet yapmanız gerekli ve elinizde sürekli olarak bir nakit paranızın olması gerekli. Örnek veriyorum, yani yüz bin liralık bir yatırımcıysanız sizin elinizde muhakkak her zaman on bin liralık bir can simidi anlamında bir nakit paranızın olması gerekli. Siz örnek veriyorum yüz bin liralık bir yatırımcıysanız doksan bin liranız altında, on bin liranız da gümüşte ise siz iyi bir yatırımcı değilsiniz demektir ve çok büyük gereksiz riskler alıyorsunuz demektir. Ben Sami Tekcan, umarım gümüşe özel yatırım videomuzu beğenmişsinizdir. Ne yazık ki yatırım tavsiyesi olmadan demek zorundayım. Bu yasal zorunluluk. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz asla. Eğitim anlamındadır bu videolar. Kimseyi bağlamıyor. Tekcan Sami adresinden beni Instagram tarafından takip edebilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. TrendFX'te sponsorumuz olduğu için ekstra ona da teşekkür ediyoruz. Aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz web sitesine. Görüşmek üzere, takipçilerimi seviyorum. Hoşça kalın.